Merhaba arkadaşlar, Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Fates Collide Booster Box açılışı Part dörtte karşınızdayım. Son part, bakalım neler çıkacak. Harika kartlar çıktı. İlk üç partta gerçekten güzel kartlar çıktı. Hemen hızlıca kutuyu eski haline getirelim. Arka planda kalsın. Son paketlerimiz. Son kez yardımcım Shiny Caesar'ı çağırıyorum. Hemen hızlıca paketleri keseceğim ve ardından e, açılışa geçeceğiz arkadaşlar. Gerçekten güzel kartlar çıktı. Dediğim gibi özet geçeceğiz son partta. Yani bu partın sonunda. Ama yani hakkını yememek lazım. İyi kartlar buldum. İyi E X kartlar buldum. Full art kartlar buldum. Daha niye çıkmasın? Daha dokuz tane paketimiz var. Bakalım şans bizden yana olsun. Parmaklar çapraz olsun. İşte böyle üfleyelim püfleyelim, bir şeyler yapalım. Totem yapalım. Ee, güzel kartlar çıksın. Hızlıca hemen çöplerimi de alıyorum bir yandan. Bir yandan paketlerimi kesiyorum. Ee, her partta söylediğim gibi e, fazlalık kartlar, kod kartları satılık. E, isteyenler bana Facebook üzerinden ulaşabilir. E, videonun altına da yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Fazlalıkları satıyorum. Bir set oluşturacağım. Kendime ayıracağım. E, tek olan kartları ardından fazlalıklardan bir set oluşturup set halinde satıyorum arkadaşlar. E, eğer siz de koleksiyona başlamak istiyorsanız veya koleksiyonu genişletmek istiyorsanız size yardımcı olmaya çalışırım. Son üç paket. Hemen hızlıca bunları da keselim. Golden Lugia. Abi çok iyi kartlar çıktı yalnız. Ee, diğer partları izlemediyseniz şiddetle tavsiye ediyorum. İzleyin. Yani çok iyi açılışlar oldu. Umarım burada da yine güzel kartlar bulabiliriz. Saymadım kaç tane E X çıktı, kaç tane e, holo çıktı, kaç tane reverse holo rare çıktı. Bilmiyorum, ben de sonda özetlerken hep beraber bakarız. Hemen son dokuz paket. Aynen son dokuz. Mega Alakazam'la başlayalım. Mega Alakazam'ı göremedik. Alakazam E X çıkmıştı fakat göremedik. Umarım şimdi çıkar da görebiliriz. Hızlıca üç iki yaptıktan sonra Deerling'le başlıyoruz. Şöyle bir odak alalım. Jigglypuff, Gothita, Meowth, Snivy, Braixen, Whimsicott, Fairy Garden, Gothita Reverse Holo ve o Tyranitar Holo çıktı. Gerçekten çok güzel bir holo kart bulduk. Ee, çok belli olmuyor. Yani Pokemon ekranı bayağı kapladığı için şöyle e, sağ ve sol üst köşede e, biraz belli oluyor. Şurada bak, sağ köşede çok az var. Sol tarafta çok az var. Ee, ama güzel bir holo kart. Yine gerçekten kabulümüz. Zygarde. Hızlıca yeni Pokemon'umuz. Hemen hızlıca şunları atalım.
Arkaya Riolu, Vullaby, Koffing, Spoink, Diglett, Dewgong and Trainer kartı daha önce çıkmamış sanırsam. İlk defa çıktı. Helix Fossil Omanyte, Lassie Special Reverse Holo ve Aerodactyl Holo olmayan Rare, yine çok güzel bir Rare kart. Güzel bir kart arkadaşlar. E, güzel fosil Pokemon'lar var. E, bu sette açık söylemek gerekirse çok memnun kaldım bu durumdan. İyi kartlar çıkarmışlar. Hemen hızlıca şu pakete geçelim. Bir sonraki paket. Binacle, Meowth, Whismur, Minccino, Cottonee, Whimsicott, Zygarde, Wormadam, Meowth Reverse Holo ve Omastar Holo olmayan Rare çıktı. Ah, güzel bir ultra çıkar mı diye bir an için böyle bir içinde bir ürperti oluştu ama Omastar'mış. Kod kartı ayırdım. üç iki kart hilesi. Hadi bakalım ultra. Diglett, Larvitar, Carbink, bunun hepsi fight type geldi. Burmy Plant, Bronzor, Weezing, Team Rocket's Handiwork, Cinccino, Snivy Reverse Holo. Bir şey gördüm abi orada. Geliyor. Vallahi geliyor bak. Oo, Mega Alakazam işte bu. Mega Alakazam E X çıktı. Harika oldu. Gelir mi gelmez mi derken mükemmel bir kart daha çıktı arkadaşlar. Setin Pokemon'undan, zaten setin maskot Pokemon'larından kutunun üzerinde var. Mega Alakazam E X kart bulduk. Gerçekten çok güzel bir kart çıktı. Hadi bakalım, daha bir sürü paketimiz var. Umarım birkaç E X daha bulabiliriz ya da böyle bir tane full art bulabiliriz. Bu arada kameraya ufak bir tokat attım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani için heyecanlandım yine. Ellerim birbirine dolandı. Mega Alakazam paketi son beş elimdekiyle birlikte. Vullaby bizi karşılıyor. Koffing, Spoink, Diglett, Larvitar, Audino Spirit Link, Pokemon Fan Club, Wormadam, Carbink Reverse Holo ve Exploud Holo olmayan Rare çıktı. Hemen hızlıca bir sonraki pakete geçiyorum. Yine Mega Alakazam paketi. Hadi bakalım, bir Brave kart, bir E X, bir Full Art, neden olmasın? Fennekin, Carbink, Deerling, Bronzor, Riolu, Duosion, Mega Catcher, Braixen, Reuniclus Reverse Holo Rare ve Tyranitar Holo. Abi baya böyle şey çıkıyor ya. Aynı holo'dan iki tane buldum. Dört tane oldu yani böyle. İki tane holo. Ee, fazlalık olarak satılacak. Tyranitar bu partta bir tane daha çıkmıştı. Reverse Holo Rare'imiz var. Reuniclus. Yani enteresan. Bu kadar holo aynı şeyden. O holoların yerine ultralar çıkaydı daha güzel olurdu. Ya da farklı hololar çıkaydı. Neyse, keşkelerle yapacak bir şey yok. Kısmet bu.
Hadi Vullaby. Güzel bir paket olsun. Larvitar, Koffing, Snivy, Diglett, Chaos Tower, Zygarde, Bent Spoon, Solosis Reverse Holo ve Barbacle Holo olmayan Rare çıktı. Son iki paket. Hemen hızlıca. Çok heyecanlı gidiyor arkadaşlar. Çok heyecanlandım ben de, umarım son paketlerden Ultra gelir. Riolu, Jigglypuff, Meowth, that's right, Binacle, Snubbull, Double Colors Energy, Doom Fossil Kabuto, Shuckle, Hawlucha Reverse Holo ve Omastar yine. Yine Omastar. Yine Omastar'lara geldik. Son paket abi. Üf püf bir şey, şans ne gelirse artık. Ve son paketimizi açıp dördüncü partı tamamlıyoruz. Gerçekten harika bir açılış serisi oldu. Son kart neden ultra olmasın? Son kart niye ultra olmasın? Hadi bakalım. Larvitar, Carbink, Burmy, Bronzor. Fazla geldi. Binacle, ellerim titriyor, heyecanlandım. N, Hawlucha, Doom Fossil Kabuto, Larvitar Reverse Holo ve son paket, son kart. Neden ultra olmasın? Mega Audino E X bu kadar mı olur arkadaşlar? Harika bir açılış oldu. Gerçekten çok güzel bir kart çıktı. Mega Audino E X ve kart tasarımı çok güzel olmuş abi. Bembeyaz olmuş böyle kart. Pembeli pembeli, beyazlı beyazlı. Hoş bir kart olmuş. Böyle kabarcıklı falan. Gerçekten güzel bir açılış oldu. Abi gerçekten güzel bir açılış oldu. Ee, aynı olan ultramız var. Aynı olan hololarımız var. Ama gerçekten güzel kartlar çıktı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Secret Rare kartı bulamadık. Ama belki paketlerin birinden çıkabilir. Hemen bu partı özetleyelim. Ardından genel özet yapalım. Reuniclus, Reverse Holo Rare, Tyranitar, Tyranitar Holo Rare. Bir tane daha Tyranitar Holo Rare çıktı. Mega Alakazam E X ve Mega Audino E X çıktı. Hemen hızlıca şöyle megaları, şeyleri ayıralım. Holoları ayıralım. Reverse Holo. İki tane daha holo. Şöyle Reverse Holo bir tane daha var. Hemen hızlıca kartlarımı ayırıyorum arkadaşlar. Break kartlarım. Mega E X kartlar, Reverse Holo, Reverse Holo, Full Art'lar ve E X'ler. Evet, gerçekten güzel açılış oldu. Keşke şu Omastar Break'in yerine başka bir break çıkaydı. Bayağı ultra kartımız var. Ee, ve Reverse Holo bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane Reverse Holo Rare ve Ultra Rare kart çıkmış. Hemen hızlıca Reverse Holo, Reverse Holo'lara bakalım. Motim, Reverse Holo Rare, Omastar, Lugia gerçekten çok güzel oldu. Bunu çok sevindim. Serperior, Barbacle, Reuniclus, Exploud, Lucario. Bunlar Reverse Holo Rare'larımız. Holo Rare kartlar arkadaşlar. Tyranitar. Bir tane daha Tyranitar. Mew. Bir tane daha Mew. Lucario Holo. Ardından break kartlarımız. iki adet Omastar Break'imiz var. Keşke farklı bir break kart çıksaydı ama olsun. Ardından E X'lere geldik. D N C E X, Regirock E X, Alakazam E X ve Mega E X'ler. Mega Alakazam E X, Mega Audino E X ve Full Art'larımız Team Rocket's Handiwork ve Altaria E X Full Art arkadaşlar. Harika bir açılış oldu. Fates Collide setinin Booster Box'ın açılışını tamamladık arkadaşlar. E, diğer partları izlemelisiniz. Kanalda bulabilirsiniz. Dediğim gibi kod kartlara ihtiyacınız varsa veya fazlalık kartlardan almak istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Harika bir açılış oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı esirgemeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.